Bak şimdi buraya giriyorsun, tamam mı? İndirme yerine. Ve buradan ismini yazıyorsun. Onun ismini. Şimdi ben ikinci defa yüklediğim için para şey yapmıyor. İstemiyor. Sana da öyle olacaktır. Zaten senin burada geçmişimdir de ben yine göstereyim. Yükle diyor. Bak mesaj attın bana. Buraya yükle. Yani yine iptala bastım. Yüklüyor mu? Ha, yüklüyor herhalde. Tamam. Şimdi bir dakika dur. Bir yüklesin. Çok basit ve çok güzel. Ve hiçbir çok süper bir şey yani. Şifreli her şey, nasıl diyeyim. Kimse burada bizi şey yapamaz yani, bulamaz. Bak şimdi. Burada şimdi nereye geldi? Geldi değil mi? İndi. Buraya basıyorsun. Aynısı böyle olacak. Ne yapıyorsam onun aynısını yap. Hemen gizli politikasını kabul et. Ondan sonra o kura tıkla. En alttakine değil. Yedekleri geri yükleye değil. Üsttekine tıkladım. Ondan sonra parmağını böyle ortaya getir. Basılı tut ve hafif çok sağa sola böyle parmağını oynat. Kaldırarak oynatma. Yani basılı olarak oynat. Okudu. Tamam mı? Bu 66 MS o sana lazım olacak. O dursun yani. O şimdi böyle bir şey yok. Yazmana gerek yok sağa sola. Dursun öyle. Şimdi altta sağda ok işareti var. Bak ona tıkla. İleri yap böyle. Parolaya geçecek. Ondan sonra burada en az 8 harfli bir parola oluştur. Ben kafadan atıyorum şimdi. A, A, A yaptım. 8 tane. A, A, A filan yaptım. Ama sen parolanı güzel yap. Ondan sonra bak burada tamam diyor ya. Tamama basma. Bak burada en altta ok işareti var. Göreceksin. Hani şurada işte yani noktalar var ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6 nokta var. Görüyorsun değil mi? Biz şimdi ikinci noktadayız. Oradaki mavi oka işaret devama bas. Yani şöyle sağdaki oka devama bas. Ben bastım. Üçüncü noktaya geçti. Burada da işte her duruma tekrar deneye basma, tamam mı? Burada her durumda davet et. Şuna bas. Ondan sonra senin ismini ne girmek istiyorsun onu ver. Ben mesela burada şimdi K G yaptım. Tamam mı? Burada da gördüğün gibi tekrar üçüncü çizgideyiz değil mi? Noktadayız. Şimdi o alttaki mavi şey yine tekrar tıkla. Ok işaretine. Devama böyle. Telefon numarasını verme hiçbir şekilde yine tekrar.
Yani telefon numarası yazmıyorsun. Burada da tamam basmıyorsun hiçbir şeye. Yine devam ediyorsun. Bunu da adresi rehberine sansür etsin diyor. Hayır, burayı da kapat böyle. Tamam mı? Etmesin yani. Ondan sonra tekrar mavi ok işaretle. Ondan sonra bunlar ne diyor? He. Dur bakayım, kişiler listesinde göremeyeceksin gerçekten. Burada da evet yap. Evet yap. Ondan sonra bitir. Ondan sonra sana böyle bir ekran gelecek, tamam mı? Bunu sil şunu. Bak, bu test için. Bunu üstüne basılı tut böyle. Ondan sonra böyle okey işareti. Ondan sonra sağ üstte şey var. Çöp tenekesi var. Onu at. Silmek istiyor musun? Sildin. Şimdi burada yeni kişi ekle diyor, değil mi? Buraya. Buraya bastığın zaman burada bir ID yazıyor. O ne demek biliyor musun? Bak şimdi. Yeni kişi ekle dediğin zaman. Bu senin profiline geldiğin zaman bu sol tarafta üstte profil resmine tıkla. Bak şu demek. Bak seninkisi. Ha, bir dakika. Arkadaş, yeni arkadaş ekle. Ha. Yeni arkadaş ekle dediğin zaman ben sana bir numara vereceğim. Yok. Dur bakayım. Az bir dakika. Şimdi burada yeni kişi oluştur diyor, tamam mı? Buraya basıyorsun. Ben sana bir tane numara vereceğim. Tamam mı? Hangi numarayı biliyor musun? Şu numarayı. Bak orada yazıyor 66 MS. Seninkisi öyle mesela. Benimkisi farklı ama herkesinkisi farklı. Buraya bastığın zaman sallıyorum buraya işte bunu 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 filan filan yazıyorsun. Ondan sonra tamam diyorsun. Ondan sonra bana istek geliyor, tamam mı? Yani bana mesaj yazabiliyorsun. O kadar. Başka hiçbir şey yok yani. O kadar basit. Tamam mı? Sen bana o numarayı gönderirsin. Ben de sana.